Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. İslam ceza hukukunun bizim fıkıh kitaplarımızda ukubat başlığı altında işlendiğini görmüştük. Suç ve ceza kavramı, cezanın hikmeti, suçun yasaklanması, bunların e, ferde, aileye, topluma, devlete, dünya barışına sağladığı katkılar, bunlar hakkında geçen dersimizde konuşmuştuk. Değerli kardeşlerim, suçlar bir kere daha görelim. Ukubat başlığı altında İslam ceza hukuku, hadler, kısaslar, diyetler ve tazir cezaları olmak üzere dört kısımda incelenir. Önce hadleri göreceğiz. Had, Allah hakkı olarak infazı gerekli olan cezalardır. Dolayısıyla kul hakkı değil Allah hakkı olduğu için bu konuda kulların af yetkisi yoktur. Tabi kulları temsil eden kamu, kamu yani devlet, onun da bu tür cezaları efendim af etme yetkisi yoktur. Değerli kardeşlerim, bir şey daha var çok önemli. Bu had cezalarının e, tatbiki için İslam devleti gerekir. Yani İslam devleti olacak, İslam mahkemesi yargısı olacak ve o devletin mahkemesi bu suçların cezasını verecek. Bir yerde İslam devleti yoksa hadler uygulanmaz. E, bu tür cezaları insanların kendilerinin e, vermeye kalkışması da doğru değildir. O da bir kısım mahsurları taşır. Şimdi bu hadler nelerdir? Geçen dersimizde kısmen bunları saymıştık. Hırsızlık ile başlıyor had cezaları. Biz de onunla başlayalım. Değerli kardeşlerim, haddi gerektiren hırsızlık suçu deyince aklımıza şöyle bir tarif gelebilir. Aklı başında bir Müslümanın, bülûğ çağına ermiş bir Müslümanın, başkasına ait olan bir malı, böyle kalıcı bir mal, hemen bozulucu, tükenici bir madde de değil, e, muhafaza altından gizlice almasıdır hırsızlık suçu. Aklı başında ergin bir Müslümanın başkasına ait olan kalıcı bir malı muhafaza altından, yani saklanılan, korunulan bir yerden gizlice almasıdır. Şimdi bu tarifteki unsurları şöyle bir görelim.
Ne diyoruz? Aklı başında ve buluğ çağına ermiş. Demek ki akıllı olmayanların yapmış olduğu hırsızlıklar cezaya girmezler. Zaten aklı olmayan mükellef de değildir. Allah hem onun yardımcısı olsun, hem sahiplerinin yardımcısı olsun. Ergenlik, buluğ çağına ermek de çocukları bu tarifin dışına çıkarır. Demek ki çocuklar hırsızlık yaparsa el kesme şeklinde cezası verilmez de başka bir şekilde terbiye yoluna gidilir. Anne babaları da çocukların bu durumlarından elbette ki sorumludurlar. Başkasına ait bir malı diyor. Başkası yabancı birisi demek. Burada anasının, babasının, kardeşleri veya işte ortağı, ev içerisindeki kardeşler birbirlerinin mallarını çalsalar, aynı evi paylaştıkları için el kesme cezası görmezler. Ya da ortak ortağın malını alsa, bunlar başkası sayılmaz. Birbirlerinin mallarını icabında alıp kullanıyorlardır. Ee, kalıcı bir mal olması da böyle ne bilelim domates, biber, patlıcan, et gibi kısa zamanda bozulan malları kastediyoruz. Bunları çalmakla da hırsızlık cezası olmaz. Tabi hırsızlık cezasının olmaması başka bir terbiyevi cezanın olmamasını gerektirmez. O ayrı bir konu. Malın belli bir miktarı da olması lazım. Böyle bir ekmek çaldı diye veya efendim beş kuruş çaldı diye, on kuruş çaldı diye e, küçük bir maldan dolayı da el kesilmez. Bunun miktarı ne olabilir? Tabi bunu tespit hususunda alimlerimizin ihtilafları var. Biz Hanefi mezhebindeniz. Hanefilere göre on dirhem asgari olmalı ki hırsızlık suçu gerçekleşmiş olsun denilir. on dirhem ne ifade eder? Sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında ve sonraki yakın devrelerde on dirheme iki koyun alınabilirmiş yani. Bu bizim için bir ölçü olabilir. Bu birimleri hiç şüphesiz bir İslam devleti kurulduğu zaman yeniden tespit edecek ve ortaya koyacaktır. Zaten e, İslam devleti olmazsa bu tür hadlerin uygulanmayacağını baştan söylemiştik. İslam devleti de bu miktarı belirler.
Mal muhafaza altından çalınmış olacak dedik. Buna göre koruma altında olmayan bir meydandaki malın çalınması haddi gerektiren bir hırsızlık suçu olarak sayılmaz. Demin söyledik, tazir cezası, terbiye etme bakımından başka bir cezası olabilir de, ukubat ceza hukukundaki hırsızlığın cezasının el kesmesi olduğunu şimdi ayet-i kerimeyle okuyacağız. Ona e, tahak, o tahakkuk etmez yani. Bir de kıtlık zamanı gibi umumu bir e, felaketin yaşandığı, açlığın, kıtlığın yaşandığı dönemlerde de e, açlıktan çalma tehlikesi olduğu için e, böyle bir şüpheyle de ceza uygulanmaz, el kesme cezası verilmez. Onun ötesinde Allah Celle Celaluhu hırsızlık yapanın doğrudan cezasını kendisi vermiştir. Ne diyor ayet-i kerimede? <clears throat> Maide suresi otuz dokuzuncu ayet-i kerime. Es-sariku ve-sarikatu fakta'u eydiyehuma cezaen bima keseba nekale minallah. otuz sekizinci ayetmiş. Sizinle konuşurken hemen internete açtım. Önceki ayet diyor. Bismillah. Maide suresi otuz sekizinci ayet. Vessariku erkek hırsız, vessarikatu kadın hırsız. Fakta'u kesiniz eydiyehuma o ikisinin elini cezaen bima keseba yaptıklarına karşılık bir ceza olarak nekalen minallah Cenab-ı Allah'tan da bir azap olarak. Vallahu azizun hakim. Vallahu Allah azizun azizdir. Yani daima güçlüdür, üstündür, mağlup edilmez bir güçlüdür. Hakim, hakimdir. Yani vermiş olduğu hükümler hikmete uygundur. Menfaata, maslahata uygundur. Değerli kardeşlerim, bazı insanlar bu el kesme cezasını çok ağır bulurlar ve kendi kafalarından bir sürü söz söylerler. Biz sadece şunu söyleyelim. Allah buyuruyor ki bu vallahu Allah azizun azizdir. Güçlüdür. Dolayısıyla koyduğu hükümün de güçlü olmasına işaret var. Hakimun hikmet sahibidir. Yani siz hırsızlık suçunu ortadan kaldırmak istiyorsanız buna uygun el kesme cezası hikmete ait.
Ayetin hemen arkasından gelen ayeti kerime buyuruyor ki, Maide suresi otuz dokuzuncu ayeti kerime, فَمَنْ تَابَ مِنْ بَعْدِ zulmihi, bu yaptığı zulümden, hırsızlık bir zulümdür. Kim tövbe ederse, yani suçunu itiraf eder, Cenab-ı Allah'tan bağışlanma diler, hak sahiplerinde hakkını iade ederse, tövbenin şartlarındandır, kul hakkı varsa iade edecek. Ve aslaha uslanırsa, işini ıslah eder, düzeltirse, efendim bu işi terk ederse, fe innallâhe, hiç şüphesiz ki Allahu Teala yetubu aleyhi, onun tövbelerini kabul eder. İnnallâhe gafurun rahimun. Allah çok çok bağışlayandır, mağfiret edicidir ve rahim, acıyandır, merhamet edendir. Şimdi <clears throat> bizim dersimiz kısa bir ders olduğu için biz genellikle işin hikmet taraflarına e, bakmayacağız. Değerli kardeşlerim, hırsızlığın biliyorsunuz insanın şahsıyla, ailesiyle alakası olduğu kadar terbiyeyle, eğitimle, ekonomiyle, adalet, hukukla, devletin düzeniyle e, birçok hususlarla alakası var. Yani sosyal hayat içerisinde bu suçun e, işlenme sebeplerini araştırırsanız çok uzun gider. Dolayısıyla biz bu fıkıh olduğu için biz o konulara girmeyeceğiz. Konuyla alakalı birçok sohbetlerimiz var. Arzu edilirse onlar işte hırsızlık şeklinde, haram yemek şeklinde bu e, kanalımızdan, YouTube'daki kanalımızdan o videolar aranabilir, dinlenebilir. Değerli kardeşlerim, İslam'ın getirdiği iktisadi bir düzen vardır. Sosyal bir düzen vardır. Bunun temelinde kardeşlik vardır. Kardeşler birbirlerinin velisidirler. Birbirlerinden sorumludurlar. Dolayısıyla e, komşusu açken kendisi tok yatan bizden değil diyor Peygamberimiz, iyi bir Müslüman olamaz. Kaldı ki bir insan dünyaya geldiğinde helal lokma yiyen bir anne babanın çocuğu olarak dünyaya gelir normalde. İyi bir eğitim alır. Ona küçük yaştan belli Cenab-ı Allah öğretilir, ahiret, cennet, cehennem öğretilir.
Başkalarının mallarını haksız yere yemenin nasıl çok kötü bir haram olduğunu, insanı dinden, ibadetten soğutup uzaklaştıracağı anlatılır. Kul hakkı anlatılır, terbiye verilir. Efendim, İslam'da esas olanın başkalarının mallarını alıp yemek değil, kendi helal kazancından başkalarına ikram ettiği güzelce anlatılır. Muhtaçlara yardım etmenin Cenab-ı Allah katında ne kadar kıymetli olduğu ve kendisinin de yevmi kıyamet affedileceği gibi meseleler güzelce izah edilirse bu insan hırsızlık yapmaz. Bilakis kendisi malından seve seve başkalarına zekatlar verir, sadakalar verir, ikramlar verir, hibedir, hediyedir verir. Yani başkalarına vermeye gayret eder. Dolayısıyla e, Müslümanların yaşadığı toplumda e, bu hırsızlık cezası olmaz. Buna rağmen bir insan hiç gereği yokken, açlık kıtlık zamanında da olmaz. Aç adamların durumları özel değerlendirilir demiştik. Herkesin karnı tok olduğu halde, bu kadar da terbiyeli bir toplumda yaşadığı halde bir adam elini uzatıyorsa o eline bir daha baksın. Bu el hırsızlıkta kesilecek ve bu elin kesik el de onun büyük bir ihtimal bundan sonraki hayatına bu hırsızlık yapmıştır diye insanlar tarafından kendi kendini teşhir etmiş olacak. Geri çeker. Caydırıcıdır. Geçen dersimizde hukukun temel ilkelerini, temel prensiplerini görmüştük. Bir suçun caydırıcı olması lazım geldiğini, ne kadar önemli olduğunu da anlatmıştık. Dolayısıyla hırsızlık suçunun yetiştirdiği insan tipiyle en asgariye indirildiği bir toplumda doğrusu bu hırsızın e, hırsızlık olması veya el kesilmesi de pek tahakkuk etmez. Zaten konu mahkemeye intikal etmeden hırsız çalmış olduğu malı götürür sahibine teslim eder. Konu mahkemeye intikal etmezse peşine de düşülmez. Bugün hırsızlık karşısında ceza olarak el kesilmesini efendim eleştiren, tenkit eden, çirkin gören, katı bulan, <coughs> acımasız bulan insanların toplumları Baştan sona hırsız toplumlardır. Batı toplumu hırsız bir toplumdur. Yani bunlar <clears throat> emperyalistler, sömürgecilerdir. Devlet olarak bir kere gitmiş başka ülkeleri istila etmiş, yeraltı yerüstü servetlerini sömürmüşlerdir. Kurdukları düzenle bütün dünyayı sömürmeye devam ediyor bu emperyalistler. Kendi toplumlarında da hırsızlık devlet gibi vatandaşların da yaygın olduğu için eğer burada hırsızlık olsa herkesin eli kesilecek diye herkesi, her devleti, her toplumu kendisi gibi zannediyorlar. İslam toplumunun temizliğini, nezaketini, nezahetini anlayamıyorlar, kavrayamıyorlar. Biraz da itirazları o yüzden. Ben iddia ediyorum ki bugün en çok İslam'ın hukuk olarak eleştirdikleri bölüm, şeriat deyince el kesme, göz çıkartma, adam öldürme diyor onlar. Yani ukubat kısmı, ceza hukuku kısmıdır. Evet, öyle zannederim, öyle de kanaatim var ki ileride bu yaptıklar çok pişman olacak. Belki de İslam'ın en öne geçen tarafının, beğenilen tarafının ceza hukuku olduklarını göreceklerdir. İyi bir hukukçu zaten bu kanaattadır. Çünkü bir önceki dersimizde de anlatmıştık. İslam ceza hukuku pratiktir. Meseleyi anında çözer, suçluyu hapishaneden başka ceza bilmeyen bu insanların yaptığı gibi caydırıcı olmayan, içeride suçlu besleyen bir düzen haline getirmez. Evet değerli kardeşlerim, Peygamberimizin hırsızlığa dair nefret ettiği birçok hadis-i şerifleri var. Etkili olması için söylenebilir ama dediğimiz gibi bizim dersimiz fıkıh dersidir. Onları başka sohbetlerimizde de biz işlediğimizi söylemiştik. Oraya bakılabilir. El kesme sağ el bilekten olur. Tekrar ederse sol ayak, tekrar ederse çaprazlama, bu devam eder ama e, bu da çok muhal bir şey zaten. Değerli kardeşlerim, İslam toplumunda e, öyle çok hırsızlık cezasının verildiğini de biz bilmiyoruz. İslam toplumu bir gün zaten zenginler ellerinde zekat verecek fakir bulamadıkları bir topluma dönüşmüşlerdir. Çok kısa zamanda, Emeviler döneminde yani. Bugünkü Müslümanların içinde kaldığı geri kalmışlık ve fukaralığın sorumlusu İslam değildir. Müslümanların İslam'a bağlı kalmamaları, İslam dininin bir devlet dini, bir toplum dini olarak uygulanmamasından kaynaklanmaktadır. Bunun altında yatan da içinde bulundukları cahili sistemlerdir. O sistemler bilerek İslam'ı öğretmemişler, üstelik aleyhinde olmuşlar. Böylece istismarcı, sömürgeci emperyalistlere hizmet etmişlerdir. Dolayısıyla bugünkü sosyal dengesizliklerden, adaletsizliklerden, fukaralıktan, suçlardan İslam sorumlu değildir. Aksine bu sorunu kökünden çözecek olan da İslam'dır. Onun ceza hukukudur. Tabi bütün İslam devleti sadece ceza hukuku değil, İman, ibadet, diğer muamelat, terbiye, ahlak, eğitim hepsi el birliği içerisinde uygulanırsa İslam toplumunda hırsızlık da kalmaz, açlık da kalmaz. Sözü biraz fazla uzattık galiba. Bağışlarsınız. Hoşça kalın ve selam.